Başkası olsaydı çoktan şimdi dert paylaşıyordu benimle. Teselli etmeye çalışıyordu falan, yoruyordu. Sen güzel susuyorsun savcım.
Sessiz kalmayı tercih edersin diye düşündüm.
Sessizlik... Her zaman iyi değil sessizlik. Beyin fazla mesai yapmaya başlıyor. Babayla olan güzel anıları hatırlamaya çalışıyor. Derin derin düşünmeye başlıyor falan. Her saat, her arkamda bıraktığım kilometre acısı daha bir vuruyor böyle.
Babandan nefret ettiğini düşünüyordum.
Ne diyordum?
Artık edemeyeceksin.
Yani öyle olur inşallah savcım. Senin söylediğin gibi olur. İyi anıları hatırlıyor değil mi? Hafıza kötü anıları siliyor. Yani onları tamamen tüketiyor. İnşallah öyle olur. Değil mi savcım, öyle olur.
Belki zamanla daha güzel anılar biriktirirsin.
Bu nasıl olacak savcım?
Daha gençsin.
Çok çirkin sözler söyledim. Böyle içine aldı onları. Yüzünden anladım. Çok çirkin konuştum. Yanlış yaptım.
Ama biliyorsun değil mi? Öfkeyle söylenmiş sözlerin hükmü kısa sürer.
Konuş dediğinde keşke sorsaydım ona. Her şeyi, her şeyi konuşup her şeyi sorabilirdim. Yapmadım.
Yine sorarsın.
Nasıl savcım, ne diyorsun?
Bak sadece şunu bil. Ben ne yapıyorsam babana söz verdiğim için yapıyorum.
Anlamadım savcım.
Anlayacaksın.
Çorba oldu iyice beynim.
Efendim kızım.
Neredesin?
Yoldayız, dönüyoruz.
Annem pek iyi değil ya baba. Kahvaltı hazırlarken tansiyon düştü galiba. Şimdi tekrar çıktı yattı.
Yapma ya. Tamam neyse ben gelince ilgileneceğim. Bırak dinlensin biraz. Tamam tatlım.
Yoldayız dedin. Akgün'le mi ilgili?
Yağmurcuğum bir iki saat evde olacağız. Sonra konuşalım mı?
Baba bir şey saklamıyorsun benden değil mi?
Yağmurcuğum uzatma istiyorsan. Bir şey yok yanımda ya Akgün'de. Tamam geliyoruz.
Babam öldü Yağmur. Gazetelerden öğrenirsin yarın.
Ne? Akgün? Nasıl? Babası mı vefat etti? Baba doğru mu duydum ben?
Doğrudur Yağmurcuğum, doğrudur ama şimdi kimse bilmiyor ve kimsenin bilmemesi de gerekiyor, tamam mı? Aramızda. Hadi öpüyorum. Hadi tatlım.
Savcım sen işini hallet. Ben burada bekliyorum seni, hadi.
Hadi in aşağı.
Ne oluyor savcım?
Oğlum sen cenazede de ağlamadın, yolda gelirken de ağlamadın. Ne yapıyorsun? Erkeklik mi yapıyorsun? Ben inince mi ağlayacaksın?
Ne diyorsun savcım sen ya?
Buraya senin için geldik.
Neresi burası savcım? Neye geldik biz buraya?
Ağlayacağın yere geldik işte.
Ne garip garip konuşuyorsun ya. Ben hiçbir şey anlamadım bundan.
Şimdi biraz sonra göreceğin şeyler biraz kafanı karıştıracak yüksek ihtimalle. İnşallah hazırsındır. Bu yaptığımız şeyden dolayı da inşallah Allah bizi affeder.
Estağfurullah tövbe ya. Bu ne demek şimdi ya? Tövbe estağfurullah. Baba. Baba. Hayattasın ya. Yaşıyorsun. Bu ne ya? Bu ne ya? Ne oluyor? Siz benim üstümde deney mi yapıyorsunuz?
Akgün.
Baba, ben seni biraz önce toprağa gömdüm. Ya İstanbul'da toprağa gömdüm de geldim ben seni.
Akgün bir konuşalım.
Ne konuşacağız baba, ne konuşacağız? Ben kafayı sıyırmak üzereyim ya. Siz beni ruh hastası mı etmek istiyorsunuz? Benim akıl sağlığımla mı oynamak istiyorsunuz siz ya? Fatihalar okudum, Ayetel Kürsiler okudum ben sana. Toprak attım üstüne milletin gözünün önünde. Ya kafayı sıyıracağım siz. İyi misiniz savcım, ne yapıyorsun sen? Niye söylemedin bana? Niye haber vermedin bana ya? Vicdan yok mu sende hiç?
Tamam, orası işin zor kısmıydı, bitti.
Ya baba sen... Bak dizlerimin bağı çözüldü benim. Of.
Akgün. Bak. Savcının değil, benim tasarrufumdu. Seni buraya getirene kadar söylemeyeceksin diye yemin ettirdim.
Bana. Öz be öz oğluna.
Ya öldüğüme herkesin inanması gerekiyordu. Buna sen de dahilsin. Mutlaka cenazeyi kurcalayacaklardı. Her şeyin gerçekçi gözükmesi lazımdı.
Gelseler de ben gereken her şeyi yapardım.
Yapamazdın. Savcı söyleyeyim dedi, ben müsaade etmedim.
Of. Hayatımdan eksilttiniz benim. Benim yaşamımdan aldınız bayağı.
Ne oldu lan? Hani babanın adını mezar taşına yazdırmayacaktın?
Allah sen bana güç ver ya. Baba neler söylüyorsun ya.
Hani babanı sevmiyordun? Hücrende çürürsün, mezarın orası diyordun. Ne oldu? Ha?
Baba yapma ya. Yapma.
Seviliyormuşuz da haberimiz yokmuş. Hı?
Of. Allah sizi bildiği gibi yapsın.